Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde staj gören çocuklardan bazılarının tacize uğradığı iddiaları kamuoyunu meşgul ediyordu ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevli bir personel taciz iddialarıyla tutuklandı. Yani bir nevi olay doğrulanmış oldu maalesef. Böyle bir olay yaşanmış, üzücü. Ülke öyle bir hale geldi ki suçlular o kadar pervasızlaştı ki, yani bu olayın tabii nerede olduğundan bağımsız çok iğrenç, olmaması gereken şeyler ama yani suçlular öyle bir noktaya geldi ki, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan birisi, ya burası devletin en önemli kurumu ya, yani dikkat etmesi gerekir, hani korkması gerekir, hani korkuyor olması lazım ya. Orası ya, orada olacak iş değil yani ya. Yani insan kıyafetine, bilmem her şeyine dikkat edeceği bir ortamda suç işleyebiliyor ya. Bu kadar pervasızlık ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ya. Suçluların bu kadar pervasızlaştığı bir dönem gerçekten çok üzücü ya. Gerçekten.